Rus askerlere şeytani tuzak. Kirazla zehirledi. Ukrayna'da savaşın ilk gününden bu yana Rus işgaline direnişin sembolü haline gelen çiftçiler, terk edilmiş askeri araçları çekmek dışında Rus askerleri durdurmak ve yavaşlatmak için de farklı yollara başvuruyor. Son günlerde ortaya atılan kiraz iddiası ise tüm dünyayı şaşkına çevirmiş durumda. Fedorov, çiftçilerin yağmaya karşı yeni bir yöntem geliştirdiklerini ve bu yöntemle direnişe katkı sağladıklarını söyledi. Fedorov, çiftçilerimiz onlara güzel bir hediye hazırladı. Geçtiğimiz günlerde Rus askerleri bir kiraz yetiştirilen bir çiftliği yağmaladı. Çiftçilerimiz bunun yaşanacağını tahmin ettiği için meyvelerin üzerine zehirli kimyasallar sıkmıştı, dedi. Fedorov, zehirli kimyasal püskürtülen kirazların Kırım'da bulunan birçok Rus askerini zehirlediğini söyleyerek şunları söyledi. Yağmaladıkları meyvelerin zehirli olduğundan haberleri yoktu. Bu meyveler sayesinde birçok Rus askeri zehirlendi. Kirazlar büyük bir salgın başlattı. Son dakika haberi, Rusya Devlet Başkanı Putin, Ukrayna'da özel askeri operasyonun tüm aşamaları tamamlanacak. Rusya Devlet Başkanı Putin, Avrupa Komisyonu'nun Ukrayna ve Moldova'ya A B'ye aday ülke statüsü verilmesi tavsiyesinde bulunmasının ardından açıklama yaptı. Putin, Rusya'nın Ukrayna'daki özel operasyondaki tüm görevlerin yerine getirileceğini söyledi. Ayrıca, dünyadaki gıda fiyatlarının yükselmesinin Rusya'nın suçu olmadığını aktardı. Amerika Birleşik Devletleri para basarak gıda fiyatlarının yükselmesine yol açtı. Bununla birlikte Putin, Rusya'nın küresel olarak artan gıda fiyatlarının sorumlusu olmadığını söyledi. Putin, A B D'yi para basarak gıda fiyatlarını yükseltmekle suçladı. Putin, Rusya'nın tahıl ve gübre ihracatını artırmaya hazır olduğunu ve Rusya'nın Afrika ve Orta Doğu'ya gıda yardımı yapacağını bildirdi. Putin, gıda tedariği konusunda diyaloğa hazırız. Ukrayna'nın gıda ihracatını engellemiyoruz, diyerek, yaşanan sorunun bugünlük olmadığını ve Rusya'nın bundan sorumlu tutulamayacağını kaydetti. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.